Arkadaşlar, bugün oyun oynayacağız. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar buraya giriyorum ve buradan oyunlara bakıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Oyunlara bakıyorum. İstediğim bir oyun, bildiğim bir oyunu bulabilirsem oynayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar impostoru buldum. Impostor oynayacağım. Impostoru bilmeyenler impostor oynayabilir arkadaşlar. Bilmeyenler impostor oynayabilir. Arkadaşlar ben şimdi başlıyorum. Bilmeyenler arkadaşlar bilmeyenler o bilmeyenler arkadaşlar şimdi üstümü değiştir. Üstünü de arkadaşlar arkadaşlar ben başlayamıyorum. Bu ne demek? Ben, ben katil miyim? Aa, iki kişi öldürüyor. Dur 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 tek bir kişi. Merhaba kanka, beni bekler misin? Dur bekle. Adama geleyim. E, e, e. İmdat arkadaşlar, bir çocuk öldü. Bir kişi öldü. Gelin. Arkadaşlar bir çocuk öldü. Bir kişi öldü. Kim yolladınız? Arkadaşlar bir kişi öldü, gördünüz mü? Kaçmamız lazım. Kaç kanka, kanka kaç, kanka kaçın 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 kaçın. Kanka. Dur gideyim gideyim demiyorum ki. Evet arkadaşlar. Oo güzel oldu da yok. Merhaba kanka. Bir kişi daha öldü. Arkadaşlar ben nasıl haber verebiliyorum? Nasıl gidebiliyorum ben?
Neyle?
Nasıl?
Bak bunları basıyorsun.
Oo kanka. <laughs> E, şurada hocam. Oo güzel, gitmem lazım. Nasıl gideceğim? Arkadaşlar evet arkadaşlar gidiyorum. Ben katilim arkadaşlar, ses. Merhaba arkadaşlar, ben katilim. Arkadaşlar birisi daha öldü. Kim öldü? Hayır, asıldım. Olamaz. Nasıl kazandım? Yes. Arkadaşlar kazanmışım. Evet arkadaşlar. Ne? Evet bir daha. Evet arkadaşlar. Şimdi yeni impostor oynayacağım. Yani gördüğünüz gibi oynayacağım. Ama ondan önce evet arkadaşlar üst, dur daha üstümü değiştir. Arkadaşlar yine mi yine mi ben katilim? Evet arkadaşlar ben Ben görev yapıyorum, hadi bay bay. Merhaba arkadaşlar. Hii. Hiç kimseye söylemeyeceğim. Buradan mı konuşabiliyor muyuz arkadaşlarımıza? Adamın yanına ışınlandım. Adamın yanına ışınlanıp öldürdüm. Arkadaşlar merhaba kanka. Kanka dur, seni öldürmeyeceğim. Hayır, gördüler beni. Olmaz. Yeşil attılar. Yeşil attılar. Yes. Yeşil attılar. Kazandım, yeşil attılar. Yeşil, yeşilin öldü, öldü, öldürdüğünü zannettiler abi. Çok iyi. Dur ben seni öldüreyim şurada. Merhaba kanka. Arkadaşlar kimi öldürdü? Ben miyim bu? Evet. Kimin öldürdüğünü zannet. Başka kişilerin öldürdüğünü zannediyorlar. Evet arkadaşlar, çok az kişi kaldı. Kanka. Sen gel. Bay bay bay. Merhaba kanka, ben geldim. Ne oldu? Evet arkadaşlar, iki kişi öldü. Evet, kimseyi göndermediler. İkimiz kaldık turuncu. Seni öldürebilirsem ben kazanırım. Gidemiyorum ki. Dur dur dur, adamın yanına. Evet, kazandım değil mi? Yes, hepsini öldürdüm.
Biraz koşturuyor.
Adım ne? Adım ne? Yine bunu oynayacağım.
Birazdan tableti kapatacaksınız, tamam mı?
Yine bunu oynayacağım.
Esat duydun mu?
Hayır, çık çık.
Esat! Birazdan bütün tabletler kapanıyor.
Ne? Hayır, ben yine Among Us oynayacağım. Hadi hadi aç.
Ahmetciğim birazdan kapatacağız, tamam mı?
Among Us. Tamam ama Among Us'lar ad, adımı Ahmet Faruk yaz.
Biraz oynamanıza izin veriyorum, sonra kapatıyorum.
Ahmet Faruk.
Tamam mı Ahmet Faruk?
Tamam.
Çünkü baban hep izin vermiyor.
Evet arkadaşlar, dur. Direkt başladık abi. Ama benim yaptığım görürlerse ölürüm vallahi. Hadi bay bay. Size doğru geliyorum. Size doğru geliyorum. Hii. Hayır. Asıldım.
Atılmadım. Başladık gene arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben görev yapmaya gidiyorum. Bay bay. Birisi buraya gelince onu öldüreceğim. Şimdi burada kanalizasyon sistemi var mı yokmuş. Bir yerden kanalizasyon bulup birisinin yanına gitmem lazım. Burada kanalizasyon falan vardı. Gir. Gir şuraya git. Şuraya git. Dur. Oh yes. Yo. <laughs> Oğlum böyle saklan saklan yapabilirim ha. Merhaba. Şuraya gireyim. Çıkayım. Oo, birisi var burada. Hop. Buraya geldim. Birisi var mı? Uuu. Hadi bakalım. Gel tatlış. Çok. Oha. Oğlum saklanırken öldürdüm. Çık bakalım. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey bir şey. Bir şey olmuş. Kimse yok mu? Aa, arkadaşlar, arkadaşlar bir şey ölmüş. Kanka bir şey ölmüş. La, arkadaşlar bir şey ölmüş. Kim attınız? Arkadaşlar dikkatli olun.
Sonra yeter.
Arkadaşlar benim yerime girmem lazım. Hmm, şuraya git. Ne oldu?
Oldu ya. O onun şey
Arkadaşlar bir şey oluyor. Arkadaşlar toplantı toplantı. Ne oldu? Ya abi bir dakika, toksit toksite bastığıma göre kedi bu kedi oyunu sev, en sevdiğim.
yeter. Yeter. Sen ne diyorsun?
Bitti.